Evet, merkez meridyenin ardından yönetici meridyen ile devam edelim. Yönetici meridyen ana yang meridyendir. yirmi yedi akupunktur noktası vardır. Kuyruk sokumundan başlar, omurga üzerinden arkadan devam eder yukarıya kadar, vücudun en üst noktasından geçer, başın üzerinden döner, burnun altında üst dudağın üzerinde son bulur. E, merkez meridyenden bahsederken bahsettik. Bu meridyende merkez meridyen gibi tektir. Yani simetriği yoktur. Çünkü dedik ki ana yang meridyendir. Ancak merkez meridyen ve yönetici meridyen birlikte birbirlerini destekleyerek çalışırlar. Merkez meridyen ve yönetici meridyen işbirliği halinde ruh, zihin ve beden dengesini oluşturur. E, merkez meridyenden bahsederken yine bahsettiğimiz önemli bir konuyu burada da söylemek istiyorum. Merkez meridyen değerlilik duygusu, yönetici meridyen yeterlilik duygusu ile ilgilidir. Anne ve baba temsilini de hatırlayın burada. Üst beden ve alt bedeni bir arada tutmakla ve kullanılmış enerjinin sistemden atılmasını sağlamakla görevlidir. Meridyenler hakkındaki diğer açıklamaları izlerken buraya dikkat edin. Kullanılmış enerjinin sistemden atılması ile ilgili başka meridyenlerin de görev aldığını fark edeceksiniz. Sistemimiz kullanılmış olan enerjinin dışarı atılmasını çok önemsiyor ve bunun için fazladan çaba sarf ediyor. Ancak sanıyorum biz zihnimiz, tutunduklarımız, bırakamadıklarımızla kendi bedenimizi sakatlama yönünde bazen çok istikrarlı ve ısrarcı olabiliyoruz. Yönetici meridyenin başlama noktası kök çakradır, kuyruk sokumu. Bitiş noktası da dilin damağa değdiği yerdir. yirmi dört saat çalışır, başka bir meridyenle eşleşmez, daha önce de söyledik. Yönetici meridyene Yang denizi de denir. Yang enerjisini vücutta depolar, besler, hareket ettirir ve tüm Yang meridyenleri etkiler. Daha önce de bahsettik. Yang özellik fizyolojimizin sıcak, ateşli, genişleyen, aktif parçalarını oluşturur. Yang bir meridyendir ve yönü aşağıdan yukarıya doğrudur. E, merkez meridyenin amacı hayatta var olmaktır demiştik. E, kendini gerçekleştirmek ve yolunda ilerlemektir demiştik. E, yönetici meridyenin hayattaki amacı da güçtür. Güçlü olmak, güç ile ilerlemek. Gücün yansımalarından biri olarak bir anlamıyla kontrolden sorumlu olduğunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla güç, kontrol ve yeterlilik duyguları yönetici meridyenin etkisi altındadır.
Kişinin kendini birey olarak yeterli ve güçlü hissetmesi hayatının birinci amacıdır. Yeterli hissetmek ve güçlü olmak için kontrol yeteneği geliştiririz. Önce de bahsettiğimiz gibi omurga hattı üzerinden evrensel enerjiyi e, ve tabii aynı zamanda e, omurga hattı üzerinden gelen bedenin duyu organlarından toplanan bilgileri de beyne aktarır. Olumlu, olumsuz her ne varsa tamamını beyne gönderir topladığı bilgilerin. Bu bilgilerin, burada dikkatinizi çekmek istediğim e, nokta şurası, bilginin beyne taşındığı yol omurga hattıdır. Omurga hattı yönetici meridyenin hem evi hem de yoludur bir anlamıyla. Her türden bilgiyi toplar ve beyne ulaştırır dedik. Yaptıklarımız, yapamadıklarımız, bıraktıklarımız, bırakamadıklarımız, başarılarımız, başarısızlıklarımız, kopyaladıklarımız, bize ait olan ya da olmayan, bize ait olmayan yani atalardan gelen kayıtlar, dış çevreden, ilk önce aileden başlayarak dış çevremizden topladığımız duygu, düşünce ve öğrenilmiş davranış kalıpları dahil olmak üzere her türden bilgiyi toplar ve beyne ulaştırır. Bu bilgilerin e, sağlıklı ilerleyebilmesi için omurga hattını kullanır ve omurga hattının e, sağlıklı olmasının birinci şartı da dik tutulmasıdır dedik. Tabii geçmiş yüklerin atılması omurgayı dik tutmaya yardımcı olur. Çünkü geçmişin yükü ağırdır, çok ağırdır. Zamanı geldiği halde, bırakılması gerektiği halde bırakılamamış her bilgi gereksiz yüktür. Evet, devam edelim. Ee, bırakılması gerektiği halde bırakılamamış her duygu gereksiz bir yüktür dedik. Peki bu yükün bedendeki etkileri neler? Bakacak olursak omurga hattını kullandığı için bu bilgi, bu akış her türden omurga sorunu, kemiklerin, eklemlerin ve omurga hattı üzerindeki kasların, sinirlerin her türden sorunu bir kere bu bırakılamamış gereksiz bilgi yüküyle ilgilidir. Örneğin omurga çökebilir, sırt kamburlaşabilir, kifoz, lordoz, skolyoz gibi e, sorunlar ortaya çıkabilir. Yönetici meridyenin dengede olduğu hallere bir bakalım. Yönetici meridyen dik durmakla da ilişkisini kurduk, omurgayla da ilişkisini kurduk. Buradan özgüven.
Yolunda ilerleme gücü zaten amacı güçtür dedik. Disiplin, inisiyatif alma becerisi, uyum ve üretkenlik gösterme. E, merkez meridyen dengede olduğunda kişi güçlüdür ve gücünü bilir, gücünün de farkındadır. E, bu gücü kendisi için, çevresi için, e, dünyevi işleri için ve bütün işleri için dengeli ve yararlı bir şekilde kullanır. Abartmaz, abartıya kaçmaz. Gerektiği kadar güç kullanarak e, yolunda ilerler. E, kendi gücünü bilir, kendisinin farkındadır. Dolayısıyla biraz kendisinin farkında olmak, kendisini sevmek, kendisine değer vermek, kendisini beğenmeyi getirir. E, kendini beğenmiş değildir ama kendini beğenir. Enerjisi düşük olduğunda doğal olarak bunların tersini bekleyeceğiz. Enerjisi düşük bir e, yönetici meridyen kendisini başarısız, yetersiz, güçsüz, değersiz, dengesiz hisseder. Geçmişe takılabilir, bırakması gerekenini bırakamayabilir. Bu da fazladan yük demektir omurgası için. Kendisini güçsüz ve yetersiz hissettiğinde aşağılık kompleksi, yalnızlık, umutsuzluk peşinden gelir. E, beraberinde terk edilmişlik duygusu, yalnız bırakılmışlık, dışlanmışlık duygusu yaşayabilir. Yönetici meridyenin enerjisi aşırı yüklü olduğunda kişi üstünlük kompleksi yaşayabilir. Çünkü bu meridyenin görevi, amacı güçtür dedik. Abartıyı, övünmeyi sevebilir. E, şan, şöhret, ün, para, para kazanmak gibi kavramlar onun için çok önemli hale gelebilir. Aynı zamanda rekabetçi olabilir. Ee, biraz şöhret veya biraz gösterebileceği bir başarı kazandığında kibirli hale gelebilir. Kibiri kat kat artabilir. Kendini beğenmiş olabilir. Burada bir not daha geçelim. Ee, merkez meridyeninin aşırı baskın olduğu, enerjisinin çok yüklü olduğu hallerde, gücün, gösterişin, kibirin yükseldiği dönemlerde özellikle erkeklere atıfen yin enerjisinin dengelenmesinin kişiyi çok rahatlatacağı, daha duyarlı, dengeli, empati kurabilen, sezgileri açık hale getirebileceği söylenir.
Vücuttaki pek çok rahatsızlığın, güçsüzlüğün ve dengesizliğin sadece bu iki meridyenin, bu iki ana meridyenin, merkez meridyeni ve yönetici meridyenin güçlendirilmesi ve dengelenmesiyle giderilebilmesi, dengelenebilmesi, sağlığın yoluna koyulması mümkündür. Ve tabii son olarak bu meridyenin dengelenmesine ne iyi gelir, ne burayı dengeler diye sorduğumuzda yine dik durmak, dik durmak ile ilgili egzersizler, beraberinde nefes egzersizleri ki çi enerjisini, pranayı vücuda taşıyan nefesti, hatırlayın. E, ayrıca e, farkındalıklı bir hayat, duygularındaki aşırılığı fark etme hali ve meditasyon çok faydalı olacaktır.